Gülünden bir şen gül seçtim. Aşk şarabın yalnız içtim.
Bir arak ver, bir şarap ver, bir meze ver.
Bir arak ver, bir meze ver. İçmeden oy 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 oy.
İçmeden oy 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 oy.
Sarhoşam oy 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 oy.
Sarhoşam oy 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 oy.
Bir hoşam oy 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 oy.
Berguşam oy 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 oy. İçme.
Rakıdan oy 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 oy. Şaraptan oy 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 oy.
<laughs> Allah'ını
Mehmet ağamdan oy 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 oy.
Aa, Allah'ını severim.
Adı güzel, kendi güzel. Bir bakışı ömre bedel. Bir kez öpse Mehmet ağam o bana yeter.
Allah Allah.
Bir arak ver, bir şarap ver, bir meze ver.
Allah Allah. Ayağa kalkın abi, ayağa kalkın, ayağa kalkın abi, ayağa kalkın abi.
İçmeden oy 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 oy.
Allah Allah. Allah Allah.
Sarhoşam oy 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 oy. Bir hoşam oy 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 oy.
Allah Allah.
Rakıdan oy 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 oy.
Ay ay.
Şaraptan oy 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 oy.
Adam tam sahne adamı ya.
Hep bu Mehmet abimden oldu bu olaylar.
Tam sahne adamısın abi.
Eyvallah abi, ağzına sağlık Fatih abi. Eyvallah abi,
Ağzına sağlık.
Her
sağ olasın abi.
Süpersin.
şey senin için.